Arkadaşlar hepinize selam. Bugün servis arkadaşlar. Ee, kanala biliyorsunuz ki her gün video çekiyorum. Bir gün bile video bırakmıyorum. Yani her gün kanala video çekiyorum biliyorsunuz ki. Ve ama artık arkadaşlar maalesef video bir gün gelecek, bir gün gelmeyecek. Çünkü her gün gelecek sürekli yoruluyorum. Yani o yüzden yarın gelecek video. Zaten kanalımda da anlamışsınız ben bir gün gelmediğini, oradan bir gün gelip bir gün gelmediğini videolar. Yani maalesef artık öyle olacak. <sighs> Yani e, bugünkü haberim buraya kadar. Yani e, bugün bu videoyu yayınlayacağım. Aslında bugün ben video çekmeyecektim ama bugün yayınlayayım dedim. Yani bir tane Roblox videosu gelecek. Ha, bu arada arkadaşlar şu Roblox nedense çöküyor ya. Size bir şey söyleyeyim. Bu Roblox nedense çöküyor sürekli arkadaşlar. Ee, geçen e, dün çökmüştü sabah biraz. Ve geçen sefer de çökmüştü. Geçen sefer ben ve beş yüz got time is off yazmıştı. Bilmiyorum o yazmaya. Galiba şu şey biraz da Roblox yavaş yavaş. Hatta göstereyim size, dur. Yani bunu da göstereyim size. Roblox nokta com'a girdiğimizde. Bakın yavaş geliyor. Görüyor musunuz? Hatta bir tane oyun sevmiş. Bu benim kuzenim arkadaşlar. Bu Cem zaten tanıyorsunuz. Cem Deniz, Cem Basar Torun. Neyse arkadaşlar bugünkü videoyu Roblox'ta bitireyim. Ya neden yavaş ya bu Roblox? Neyse arkadaşlar video buraya kadar. Bay bay.